Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Şu et bu. Et bu. Yarışma Eren bu da. <clears throat> Yeah, buldum doğruyu sen. Artı 3 geldi bana. Burada bu var. Şu bu.
Şurada vardı.
Evet. Anladım. Evet arkadaşlar, bunu tam hatırlamıyorum. Ya.
Aa, ben yanlış seçmişim.
Ben doğru seçtim. Hatırlamamama rağmen. Ben de kazandım. Bu arada Eren bir dursana, yeni skinini gösterelim. Eren'in yeni skini şu arkadaşlar. Ha dur, hareketlerini kopyalayacağız. Sol. Heh, sol. Eren'in kostümü de bu. Eren Ketelop falan.
Ha?
Şöyle olması lazım. Yanlış yapmamışım.
İki, sondaki iki.
Evet. Sondaki iki tanesi doğru.
Yanlış yapmış.
Son bu. Sağ.
Bence 1, 2, 3 olması lazım. Aa, ben yanlış yapmışım.
Aa, evet. Yeah, ikinci olmuşum. Aa oğlum, ben hepsini doğru yaptım. Niye ikinciyim?
Bu ne lan?
Aa dur. Eşyalar gelecek. Eşyaların üstünden karşıya geçeceğiz. Ben bu oyunda var ya hep sonda düşerim bak. Bak sonda düştüm ya. Aa ilk geldim lan. <laughs> Düşmeme rağmen ilk geldim he. Birinciyim. Tebrik et la.
Hayır.
Hemen ağzına vururum, gel buraya. Aa dur, Simpson'un ağzına gireceğiz. İlk ağzına girersen 8 puan alırsın. Aa! Aa, ağzına ilk ben girdim. Aa! Aşağı düştüm. Allah kahretsin, aşağı düştüm. Tamam. Girdim ağzına. Yeah, yine ben birinciyim. Aa bak, birinci olabilirim bak. Birinci mi olacağım bu 5 tur sonucunda? Yeah, birinciyim Eren. Ana Eren sen 7. olmuşsun he. Eren.
Çok kötüyüm. <laughs>
Eren'in yeni skini nasıl sizce? 5 Robux'a göre iyi bence. Hı?
Bence.
Eren'in bir tek...
Çok bir şey yok ki arkadaşlar, sadece üst var.
Evet. Pantolon farklı, surat farklı, kan yok, kollar kalın, alt aynı değil. O kadar. Bir de vücut aynı. Benim seviyem 62, o yeni girdiği için 7. Şurada hareketler var. Hareket mi alsam? Oo, bunu alabiliyorum. Oo bak, şu 380 altındaki hareketi alacağım. Dur, galibiyete gelelim.
Ben 100 Robux 100 para hep şey aldım ama.
Sandık.
Emote 1 aldım.
Aa dur Eren, ben burada bütün oyunları gördüm. Klonlarla birleş. Eren kendi klonlarını bulup birleşeceksin. Klonun senden kaçıyor bu arada. Oğlum senin klonun benim klonum zannediyorum ya. Bu arada birinci benim he. Aa, aynı puanı almışız Gürkan'la. Gürkan galiba. Hadi söyle. Sandalye kapmaca gibi. Mantar. Mantar mı? Ya mantar yok Eren ya. Öf. Benim oturacağıma da sen oturmuşsun. Yoga. Ha, yoga topu, yoga topu. Bu? Lan yoga topu bu. Eren oturmadı. Aldın mı sen puan? Oturmadı. Döverim ben bu oyunu.
Oğlum fareysin çünkü. Öldün sen daha demin.
Hayır oğlum ölmedim. Oturabiliyorum yeniden. Osuruk. Evet arkadaşlar ikinci oldum, 7 puan. İkinciyim ya. Öf. Şu Gürkan'a gıcık oldum he. Gürkan.
Senin hayatın gıcık arkadaş.
Neyse. Aa dur. Doğru yanlış şeyi. Hı. Ya var ya, yemin ederim insanın her atladığı yanlış olamaz ya. Tövbe tövbe. Zaten var bunda bir hile. Kız sayesinde ikinci oldum. Heh, yine Gürkan. Şey yazmış. Tereyağından kıl çeker gibi yazmış. Bilyelerimi bul yazacağız.
Sen hiç tereyağından kıl çektin mi daha önce?
Hı.
Aa burada var bir tane.
Ya Eren alma benimkileri.
Ya ben onu buldum ya.
Aa 4 tane buldum ben. Hadi 5'i de bulayım. 5'i de bulayım. Aa ben kazandım. Ben layık değilim. Nasıl dördüncü ya? Allah Allah. Neyse ben ilkinde birinci oldum. Sen kaçıncı oldun Eren ha?
Bilmiyorum.
Oyunlardan topladığım paraları al Eren. Bir sürü oyun var. Bu arada arkadaşlar kostüme kan ekledim. Nasıl? Güzel mi sence Eren kostümümdeki kan?
Hı hı.
Kansız mı daha güzel, kanlı mı?
Bence kanlı.
Bence de. Dün 2 Robux'um vardı. İkisini de ona harcadım.
Gene şu tişörtü versene adama.
Aa Eren bak burada bütün oyunlar var. Baksana hangi oyunlar çıkacağına. Bak burada bütün oyunlar var.
Tamam.
5 tane oyun var. Hangisi gelecek, hangisi gelmeyecek. Benim en sevdiğim oyunlardan biri Simon'un hareketlerini kopyala ya. Senin?
O kolay değil. Bu ne?
Sandviç yapacağız. İlk sandviçi yapan kazanır. Dur ilk ben. İlk ben koydum bu arada. İlk ben koydum. Aa benimkisi daha kısa oldu ama. Ya hayır ya. En uzun olan kazanıyor. Ya of, şu Gürkan denilen şey velede gıcık oldum ya. Lan karakterim kalkmıyor. Eren. Ya döverim ben bu oyunu. Kalkmıyor karakterim. Ya arkadaş oynamıyor bu ne ya? Oğlum yemin ederim karakterim kaldı Eren. Görüyor musun?
Görüyorum arkadaş. Zıplama tuşuna bastım.
Bir boka yaramıyor ki basma. Arkadaşlar ben bu turu saymam bu arada. Çünkü benim karakterim mal biraz. O yüzden böyle kalıyor. Ya oğlum sana kastı güzel karakter dedik. Heh Eren şimdi kurtulacağım tuttu. Bu yarışmada birinci olsam artık yine de kazanamayacağım ki.
Aa, ben kazandım lan sonunda.
Ama birinci olamayacaksın ki. Aa dur. Aa bunu çok seviyorum bak. Sağ. Ama yine de kazanamayacağım ki ya. Bu arada ben de hareketleri doğru yapıyorum. 3 puan alacağıma 1 puan alıyorum. Haksızlık var Eren. Heh 3 puan. İlk basman lazım sağ. Ya abi bu ne? Hepsi sağa doğru. Ya var ya yanlış yaptım ya. Kesin. Aa doğru yapmışım lan.
Ben de hep kafadan attım ama.
7. olmuşum. Ama bence bu tur sayılmaz çünkü oyun beni orada bıraktı. Ben de düzelmek için reset çektim. Reset çekince de olmadı işte. Tamam o tur saymıyoruz. Bence son bir 5 tur daha oynayalım, video 10 dakika olsun. Ne dersin? Video 9 dakika da. Son bir 5 tur daha oynayalım. Yılda bir kez oyun buluyoruz, o da şeydi. Oha 1645 puan ne lan? Galibiyet mi? He galibiyeti ben de yaparım oğlum. 1645 galibiyet yapmakta ne var? Uzun sürer ama kolay aslında galibiyet almak.
15 saniye sonra tur başlıyor. Sonra gidip yemek yiyelim lan. Ne dersin?
Aa ben varım lan burada. Niye her yerde ben varım?
Bunlar animasyon Eren. Lafların falan. Laf söyleyebiliyorsun kaybedince veya kazanınca.
Bu ne lan?
He. Kendi kafanı bir yerlere fırlatarak şunları vuracaksın. Yani bowling topu gibisin yani. Kafan bowling topu gibi. Abi herkes niye hayvan gibi oynuyor ya? Ya üf. Ben birinciyim değil mi? Yeah boys. Alkışla. Oh alkışla alkışla. Abi dur vücut parçaları. Eren seninkisi bu. Ya bu ne ya? Her yerde senin vücut parçaların var. Başlayacağım böyle şey. Ya oğlum senin niye her yerde vücut parçan var?
Aa ben de kazandım.
Aa, herkes aynı puanı almış. Oğlum ben kafamı da görmüştüm ya.
Benim kafamı çaldı şerefsiz.
Herkes öyle ya zaten oğlum. Herkes çalıyor. Bu da çaldı. Bu da şerefsiz. Neyse. Ya abi bir puanla mı ya? Hani 2 puanla birincilik kaçırdın.
Ben 6 puan yaptım.
Ben de bir puan. Ben 7. Kafalarımı yakala. Tamam düşen kafaları yakalayacağız. Ya mal kız ya. Geri zekalı gitti kafamı çaldı. Enik ya. Enik mal gitti kafamı çaldı. Yeah boys. Yeah boys. Son turdayız. Ne oldu lan öyle kafamı çalarsan mal gibi kalırsın.
Lan ben niye kızım?
Vücut parçalarını bulacaksın Eren. Bu benim olsun. Bu benim. <laughs> Eren çok yakışıklı olmuşsun. Oğlum benim vücut parçalarım yok lan. Ha! Uy oğlum son an. Ya son anda buldum. Ben saymam. Neyse birinciyim. Aa ikincisi Eren. Ya, videoyu bitirelim, 12,5 dakika olmuş.
Olur. Bence güzel oyun arkadaşlar.
Evet abi.
Ben beğendim.
Yani beğendik, survival gibi ama Simpson'lu sanki. Yani Simpson ne derse onu yapıyoruz anlayacağınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.